Herkese merhaba. Ben Erendemir. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle böyle pazar günü güzel bir şöyle bir gezinti yapıyorum. Arabamın üstünü açtım. Kahvemizi de aldık. Benzinimizi aldık. <laughs> Güzel bir hava var. Artık kış yaklaşıyor. Yavaş yavaş yağmurlar başladı Kastamonu'da. Ama bugün öğleden sonra gayet iyi gözüküyor hava. Bugün sabahtan ve gece biraz yağmur yağdı. Ama bugün gayet iyi. Şöyle arabamızın üstünü açtık arkadaşlar. Temiz ormandayız. Geziyoruz Kastamonu'da. Arabamı da böyle bir yolun kenarına çektim. Emniyet kemerimizi de çıkartalım. Sevgili arkadaşlar sizlerle bugün <clears throat> 1000 abone 4000 saate nasıl yaptım onu konuşacağız. Onu konuşalım diyorum. Kamerayı şöyle bir sabitleyebilsem. Evet şöyle tutalım. Şimdi sevgili dostlar, bildiğiniz üzere ben radyo, televizyon, sinema mezunuyum. Yapımcılık ve yönetmenlik eğitimi aldım yurt dışında Kıbrıs'ta. Yaklaşık 3 yıl. Hazırlık artı 2 yıl. Ve video montaj, film nasıl yapılır, gazetecilik, halkla ilişkiler, reklamcılık, grafik tasarım, fotoğrafçılık, montaj nasıl yapılır, kurgu, senaryo nasıl yazılır. Bunlarla ilgili eğitim aldım. Eğitimin kalitesini şöyle açıklayabilirim. Gerçekten güzel bir eğitim aldık. Güzel bir kadro vardı. Sevgili hocalarımı da burada izliyorlarsa selam gönderiyorum. Yani bütün her şeyi yüklediler bize. Yani şöyle söyleyeyim size. Her şeyden bir şey aldık. Yani montaj biliyorum, kurgu biliyorum. Tabii hepsinde iyi miyim değilim. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Doğal büyüyün, organik büyümeye çalışın. YouTube'da ben hiçbir şekilde bir abone satın almadım. Yani 10 abonedir, 50 abonedir, 100 abonedir. Kanal kendi kendine organik bir şekilde büyüdü. Bu da ne oldu? Kendimi kandırmamış oldum. Ve size de bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kanalınızda yani kendinizi kandırmayın. Şöyle şimdi satın alırsınız. İleride büyüdüğünüzde mi dedeme, izleme ve takip satın alacaksınız. Kendinizi ona göre test edip eksik yönlerinize doğru ilerleyin. Şimdi benim ilk başlarda konuşmalarım sürekli aynı kelimeleri tekrarlıyordum. Bu eksiğimi kapatmaya çalışıyorum. Gelen yorumlardan. Yorumlara bakarsanız yorumları dikkate alın arkadaşlar. Yorumlarda sizin insanlar kendi hatalarını bazen göremez. Dışarıdan bir göz bakması lazım. Ve yorumları çok dikkate alın. Bu birincisi.
Şimdi konuyu toparlayacak olursak ben size baştan bir YouTuber nasıl olur, 1000 abone 4000 saat nasıl yapılır, nasıl yaptım onlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi şimdi ilk başta bir sen bu işi yapmak istiyor musun? YouTuber olmak istiyor musun? Bir şeyler içerik üretmek istiyor musun? İlk başta kendine bu soru sorman lazım. Bu işi severek yapıyor musun? Arkadaşlar her işi severek yapan başarılı oluyor. Ne diyor, birisinin bir sözü vardı. Çöp toplasanız dahi onu en güzelini çok güzel süpürün. Öyle bir söz vardı. Çok güzel bir söz vardı. Bütün işlerde o şekilde. Her işi arkadaşlar istiyor musun? Severek yapacak mısın? İlerisi var mı? Böyle düşün. Düğünde zaten bir işi 6 ay ve 1 yıl odaklandığında o işte uzmanlaşıyorsun. Sen her gün aynı hataları yaptığında o sana bir tecrübe kazandırıyor. Bana ilk başta söylemiştim yani, hatalarımızı ve yorumlarımızı yazın arkadaşlar diye. Ben mesela bazı kelimeleri çok tekrarlıyordum. Ve onun üzerine gittim ve şu an kanal gayet bu videolarımda da toparladım kendimi. Daha iyiye gidiyorum. Yani ilk videolarımı izleyin, şimdiki videolarımı izleyin. Konuşmamın nasıl değiştiğini göreceksiniz. Bu eğitimle alakası yok arkadaşlar. Bu ben kamera arkasında çok çalıştım. Kamera önünde çalışmadım. Ben ne yapıyorum şimdi? Kamera arkasında bilgim var. Montaj biliyorum, kurgu biliyorum, senaryo biliyorum. Oturup bir videoyu montajlayabiliyorum. Ama sunuculuk ve bir şeyleri anlatmak ayrı bir şey. Ayrı bir sanat. Ve bunun üzerine gittim. Ve bunun üzerine giderek de şu an geliştiğim noktayı ilk önceki videolarımı izleyerek görebilirsiniz. Yani ne dedim ben? Tabii ki her şeyi mükemmel bir şekilde yapma şansımız yok. Kimse dört dörtlük değil. Ama kendimizi geliştirerek devam edeceğiz. Ve YouTube'da bu şekilde bir özgür bir platform, sosyal medya arkadaşlar. Burada kimse size karışamıyor. Kimse size. Belki bir televizyoncu olsanız, bir yapımcı olsanız size diyecekler ki bu konuyu bu şekilde anlatacaksınız ya da önüne bir metin verecekler. İşte yani YouTube arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Özgür bir platform. Yani herkesin kendisine göre bir şeyler katması lazım. Kendinizi geliştirerek emin olun gidersiniz. Ben şu şekilde arkadaşlar, benim de ilk başta 3-5 abonem vardı. Şimdi 1500 abonem var. Sabrettim, zamana yaydım ve doğal, beni gerçekten takip etmek isteyen kişilerin takip ettiği bir platformda bir kanal oluşturdum arkadaşlar. Yaklaşık 1500 takipçim var. Hepsine buradan canı gönülden teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar yaklaşık 1500 abonem oldu. Tabii ben işlerimin yoğunluğundan dolayı başka işler de yapıyorum. Ondan dolayı çok YouTube'a yoğunlaşamadım. Yani şunu söylüyorum size. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve dediklerimi uygulamaya çalışın arkadaşlar. YouTube'da başarılı olmak istiyorsanız ben yani bazı noktaları çözdüm. Tabii herkes dört dörtlük bilecek diye bir şey yok. YouTube'un algoritmasını çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve kendimi de bu şekilde ne olur ileride YouTube bana para kazandıracak noktaya gelir. O zaman direkt YouTube'a odaklanırım. Daha güzel işler çıkartırım. Daha iyi prodüksiyonlar, yapımlar, programlar, projeler geliştiririm. Bunların hepsi aklımda. Bir yere ajandamı not alıyorum. Not almanız çok önemli. Ajandamı not alıyorum arkadaşlar. Tek tek yazıyorum. Aklımdaki fikirleri, neler çekebilirim, nasıl programlar yapabilirim, insanlara nasıl bilgili, faydalı içerikler üretebilirim. Bir de arkadaşlar insanlara videolarınızda bilgi, güzel içerikler, bilgilendirici videolar yaparsanız onlar daha fazla izleniyor. Bunu bilin. Bunu da bu şekilde yoğunlaşın. Yani benim ipuçlarım, benim kendi sihirli ipuçlarımdan birisi o. İnsanlar videoyu izlediğinde en azından 2-3 bir şey öğrensinler. Boşuna boş bir video olmasın diye şey yapıyorum. Yani bu tarz çalışmamın nedeni ileriye dönük güzel bir kanal oluşturmak. Yani günübirlik bir kanal yapmak istesem ne olur? Komik işte şeyler yaparım ve aboneyi direkt aboneyi ve izlenmeyi arttırabilirsiniz. Ama benim Eren Demir olarak ben bu işe gönül vermiş birisiyim. Yani ben eğitimini almış birisi olarak arkadaşlar yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Organik bir şekilde büyümek istiyorum. Yani ben 5 sene sonra mı 10 sene sonra mı düşünmek istiyorum kanalda. YouTube'a gerçekten arkadaşlar bir 5 sene sonra gerçekten YouTube'un tek işi olmasını ya da televizyon programı gibi YouTube'da da güzel programlar yapmak istiyorum. Arkadaşlar video sürelerinizi 15 dakika, 20 dakika gibi bir sürelerde çekmenizi öneriyorum. YouTube bu araları gerçekten tam YouTube için geçerli. Diğer sosyal medya platformlarındaki videoları zaten biliyorsunuzdur. Instagram kullanansa TikTok'ta ne kadar oldu? TikTok son zamanlar 15-20 dakika yüklenebilen videoları 3 dakikaya çıkarttı. Tabii ki TikTok bunu YouTube'un rakibi olarak gördüğü için, Çin ya da ne bileyim Asyalı bir firma olduğu için YouTube'a rakip olarak görüyorlar. Onun için TikTok süreleri uzatmaya çalışıyor. Yani YouTube'daki kitleyi, izleyiciyi TikTok'a çekmeye çalışıyor. Bu da bir stratejidir. Şimdi siz videolarınızı YouTube'a yüklerken 15 ile 25 dakika arası yükleyin ilk başlarda. Daha sonra daha profesyonelleşiriz. Daha güzel işler yaparız. O işleri 35-45 dakikaya çıkartabiliriz arkadaşlar. Zamanla. İlk başlarda size önereceğim organik büyüyün. Sizi takip etmek isteyen kişiler etsin. Takip satın almayın. Kendinizi kandırmayın.
Kendinizi yorumlara dikkat alın. Eksik yönlerinizi söylüyor size izleyiciler. İnsanlar kendi hatalarını bazen görmezler. Ben matbaada çalıştım arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 yıl grafik tasarım yaptım matbaada. Grafik tasarımda bir mesela sürekli yazı ve rakamlar oluyor biliyorsunuz. Düğün davetiyeleri, işte faturalardaki rakamlar. İnanın onları böyle birkaç tanesini yanlış yazdım ve iş çöpe gitti. Yani ne oldu? Orada bir tecrübe kazandım ben. Ve sürekli dikkat etmeye çalıştım. Dikkati öğrendim. Yani yanlış yazmamayı. Ve kendi yaptığın hatayı da göremiyorsun. Onun için başka bir gözün seni, başka bir kişinin onu güzelce takip etmesi lazım. Ama sen %90 dikkatliysen zaten 10 işten 9'u dikkatli ve düzgün olur. %1'i hata olur. O normal bir şey. Yani sen 10 iş yapıp 5 tanesini hatalı yapıyorsun arkadaşım. Biraz dikkat etmen gerekiyor. Matbaa ve reklamda, tasarımda çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Bir de ilk başta düzgün doğru yazarsan bir şeyi o doğru gidiyor. Yani bir rakamı yanlış yazdıysan sonra ona bakıp bir kontrol edin. En azından başka bir göz baskıya gitmeden bir kontrol edebilirse etsin. Bunları tecrübe ettim, yaşadım. Tabii bunlar zor süreçler. Bir sürü işi çöpe atıyorsun. Onun için sevgili dostlar dikkatli olun. Yorumları güzel analiz edin. Kendinizi ona göre geliştirin. 15-25 dakikaları video yükleyin. Bir de size tavsiyem arkadaşlar. YouTube haftada bir video kesin. Haftada da 2-3 video atın. Yüklemeye çalışın ki sizi sürekli sürekli bu video içerik üreticisi içerik üretiyor deyip sizi ön plana atabiliyor. Sık sık video yüklemeye çalışın. Diyorum ya arkadaşlar, ben ayda bir tane yüklüyorum. 2 haftada bir tane. 3 ayda bir. 3 ayda bir gidiyorum. Bir gün bir gidiyorum 3 video çekiyorum. Yani benim başka işlerim de olduğu için bu şekilde yapıyorum. Asıl işim olsa ben YouTube'a haftada en az bir, en fazla 3 tane video yüklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu dediklerimi uygulayın. İlk başlarda şöyle söyleyeyim size. Bitiş ekranlarınız var ya, onları düzenleyin. Onları yapın. Kartlar kısmına üste çıkan videoları yükleyin arkadaşlar. Videolarınızı tamamlayın. Etiket kısmında bu çok önemli. SEO çalışması deniyor sanırım. Etiket kısmına arkadaşlar etiketlemeleri yapın. Mesela araba videoları ise otomobiller, arabalar, işte markası neyse onu yazın. Etiketlemeleri mutlaka yapın. O dediğim etiketlemeleri. Ve organik bir şekilde insanlara da videonun içinde izlenebilir, güler yüzlü ve aynı zamanda bilgilendirici ve güzel içerikler ürettiğinizde insanlar videolarınızı izlemeye başlayacaktır. YouTube sabır işi gerçekten. Ben yaklaşık 1,5-2 yıldır YouTube'la uğraşıyorum ve 1500 abone 4000 saati geçtik. Allah şükürler olsun. 1000 abone 4000 saati geçtik. Arkadaşlar sizlere de tavsiyelerim bunlardı.
Yani maddeleri halinde anlatıp sizi sıkmak istemiyorum. YouTube'la ilgili, yapımcılıkla ilgili, YouTube'la ilgili sabahlara kadar konuşabilirim. Yeni kanal oluşturacak arkadaşlar. Dediğim gibi videolarınızda ses, ışık, konuşmalarınız, sesiniz çok güzel duyulabilsin, karşı tarafa gitsin. Videolarınızın içeriğinde ben izleyiciye ne anlatacağım, ne öğreteceğim. Videoyu izleyen kişi empati kurun ve karşı taraftaki kişiyle düşünün. Siz şöyle düşünün, boş bir video izler misiniz? Gülmek için bazı videoları izlersiniz ama hani bilgilendirici ve öğretici videoları içinde bilgi ve öğreneceğiniz bir şey varsa izlersiniz. Yani ben şimdi YouTube'da video izliyorum. Gerçekten öğrendiğim videolar oluyor. Vaktimi boşa geçirmediğim videolar oluyor. Ve gerçekten de biraz vaktimi boş geçirdiğim videolar oluyor. Sağlık olsun. Hani ne kadar bilgi verebilsek videoların içinde o kadar iyi arkadaşlar. Takipçiniz, organik takipçiniz artar. İzlenmeleriniz o şekilde artar. Her hafta bakın arkadaşlar şöyle 4-5 madde ayırmak istersek video içeriğinizde bilgilendirici, öğretici içerikler olacak. 2. Ses kaliteniz, ışığınız vesaire, görüntüleriniz görüntülenebilir olacak. Çok kaliteli olmasına gerek yok. Normal bir görünür bir vaziyette olacak. 3. Haftada en az bir video, 3 videoya kadar çıkabiliriz YouTube'da. Daha fazlasını da atabiliriz. Hiç sorun değil. Fazlasını atarsanız da olur. O sorun değil. O size kalmış. Ama izleyici kitlenizi, konunuz, içeriğinizi çok dağıtmadan atabilirsiniz. 4. 15 dakikayla 25 dakika arası uygun görüyoruz arkadaşlar. 5. Etiket kısmını, kartlar kısmını ve son bitiş ekranlarını güzelce dolduruyorsunuz. Oraları hiç boş geçmiyorsunuz. Çünkü o şöyle, bu videoyu izleyen arkadaşım sıkılabilir. Benim diğer videoma geçmek isterse karşısına çıkıyor. Oradan tıklayıp gidebiliyor. Yani bu ne oluyor? Bir taşla iki kuş vurmuş gibi oluyorsunuz. Bir videoda iki video izlemiş oluyor izleyici. Yani bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Güzel içerikler gelecek. Kanalımız büyümeye devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.